Adam dayadı bıçağı gırtlağıma. Dedi keseceğim seni Mişon Efendi ama beni göreceksin. Böyle gram korku yok. Kes ulan dedim. Kes! Azrail mi kesildi lan başıma dedim. Böyle kocaman böyle ne bu kadar bir bıçak dayamış gırtlağıma. O sırada böyle iki metre böyle bir deve. Bir an baktım böyle bos bulundu. Böyle bunun böğrüne dirseğe bir kodum böyle eğilince buna böyle bir diz, böyle sonra bir yumruk, bir kafa.
Ne oldu?
Bir, bir, bir şey oldu yok ve bir bıçak bu tarafa uçtu, deve bu tarafa uçtu. Ah.
Onu demiyorum ulan. Ne oldum böyle iki büktüm?
Bir de bel fıtığı var Ekabir Efendi. Böyle ani hareket edince böyle olur. Ve bir iki saate geçer. Bitti hikaye bitti. Gül köfte hor, gül gül gül, keh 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 gül. Gül bakalım. Benim de benim gibi böyle mert, cesur bir dostum olsa ben de keh keh gülerim ama söylemedim burada olduğunu, seni ele vermedim. Kimseye söylemedim.
Eyvallah, eyvallah Mişon. Delikanlının hasısında bu adam kim?
E, işte onu görmedim.
Lan kafa attım diyorsun. Yüzünü görmeden nasıl kafa attın?
Bende hipermetrop var böyle buradan göremedim.
Ulan bu kadar aksiyon var, eşkal yok anasını satayım. Ulan Mişon, ipinle kuyuya ineyim diyorum. İpinin ucu var, ardı arkası yok. Ver şu telefonu ver.
Ne yapacaksın?
Cezayir'i arayacağım, ver. Aç telefonu ver.
Az yine bir uşak tut Ekabir Efendi. Al. Bana bak kontörüm az. Çok gevezelik etme, kısa kes.
Söyle Mişon.
Yo ben, ben, ben Ekabir, Ekabir.
Hayırdır Ekabir, bir sıkıntı mı var?
Ya Cezayir, sıkıntı büyük, çok büyük. Bak, ben burada fena daraldım. Al beni buradan. Al, nereye götürüyorsan götür.
Ya Ekabir takılma. Mişon işte. He deyip geç de.
Ya kolay mı bu insanla dört duvar arasında kalmak? Ben hapishanede bu kadar darlanmadım ya. Bu adam oksijeni bile hesaplayıp soluyor. Vallahi keseceğim kendimi. Gel al beni buradan.
Ekabir. Sabret sabret. Bak dışarısı sıkıntı. Hem ölüm var ölüm.
Ölüm her yerde Cezayir. Azrail'le kavlimiz yok ki. Bu herifin diliyle öleceğime ben burada bir şarjör mermiyle ölürüm daha iyi. <laughs> Ya gülme sen de oradan öyle ya. Durum vahim. Bak beni buradan al. Al beni buradan. Herifin biri bunu sıkıştırmış, beni sormuş. Söylemedim diye ama ben buna güvenmiyorum. Bunun vicdanına da cüzdanına da güven olmaz.
Söylememiştir Ekabir. Rahat ol. Mişon en çok benden korkar. Benim elime düşmesin diye Azrail'e bile kafa tutmuştur o.
Böyle otur diyorsun yani ha? Öleyim o zaman ben ya.
Öleyim ben.
Beş metre kefen gönder bari. Sarıp sarmalasınlar beni. Ben de yaşıyorum demeyeyim.
Ya Ekabir, şimdi kabir zamanı değil, sabır zamanı. Sabret, sık biraz daha dişini. Ha bak, Mişon'a da selam söyle. Çok güzel domino oynar bak o. Domino oynayın.
Domino var mı?
He? Var. Sende para var. Öyle bedavasını oynamam ben.
Sadece depoyu değil, benim evi de yoklamışlar. Mahir'i koydum monitörlerin başına. Gözünü kırpmadan izlemiş. Gece üçte beni uyandırdı. Plakasız bir araç evin önüne yanaşıyor. İçindekiler bir süre evi gözlüyorlar. Mahirler yetişinceye kadar da topukluyorlar.
Cezayir'in dediği çıktı. Bugün yarın basacaklar bir yerleri bakalım. Hayırlısı. Bakalım bu sefer piyango kime çıkacak?
Tatavlalı sözünü tuttu mu? Temizledi mi sokakları?
Yok bir haber. Ama işlerin başına Orhan geçmiş. Çöplükleri dolaşıyorlarmış.
Tabii. Leşini arıyorlardır Tatavlalı'nın.
Bu tipleri Orhan yolluyor olamaz mı? Tatavlalıyı arıyor belki.
Sırtını birine yaslamadan bir şey yapamaz o. Kesin Bedihe gidecek.
Ekabir'in işini ne yapacağız? Nereye kadar saklanacak bu adam? Bir hal çare düşünmek lazım.
Ben diyorum ki Ekabir'e estetik yaptıralım. Saçlarını şöyle uzun düz yaptıralım. Elmacık kemiklerini çıkartırız biraz. Lens takarız. Bir de başka kimlik. Ha? Mişon'un yanına veririz. Muhtemet Rıza. Para götürür getirir.
Gassal yapalım. Biz vuralım, o yıkasın.
Yok yok, bahçıvan yapalım. Hem çiçeklerden de uzaklaşmamış olur. Bir de bahçıvan tulumu tamam.
Poligon açalım ona. Kendi kanunu da var hem. Mermiyi namluya sürdün mü illa atacaksın kardeş. Para ka- kazanır diye şey.
Bu da olmamış.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.